Arkadaşlar günaydın. Ben daha uykumu açamadım. Şimdi iki koşu çıkarmaya gidiyorum. Çıkarıp veterinere geçeceğiz oradan. Çünkü alerji problemi gerçekten çocuğun çok kötü olmaya başladı. Ve kontrol altına alamıyoruz. O yüzden bir gidelim. Daha hani böyle geniş çaplı bir konuşmak istiyorum. Ne yapabiliriz? Yani hani bir başka bir yolu var mı? Kremler ya da hani belki bir alerji testi yapılabilir. Tam olarak neye alerjisi olduğunu anlamak için gibi gibi şeyleri konuşacağız. <laughs> Şu yavrucağı şu alerjiden bir kurtarabilsek. Yani gerçekten. Şimdi de ne ya? Gidiyoruz işte. <laughs> Yorgunum, uykuluyum. Birazdan açılır ama. Havanın güzelliği peki. Anneciğim çok usluydun.
Ya ben de diyorum ki beni sürprizler bir şeylere getirdiniz. O kadar yürüdük. Gele gele buraya geldik ya.
Şimdi veterinerdeyiz ve kan testi yaptırdık da her şey yolunda mı, hani böyle bir check-up gibi, alerjisiyle alakası yok. Bir bakalım dedik hani iyi mi yolunda mı organlar falan diye. Şimdi onun sonucunu bekliyoruz. Kiko, Kiko. Kiko şeylerde depresyona <laughs> girdi.
Ya sinirlerim bozuldu ya. Gerçekten sinirlerim bozuldu. Ya ne gerek vardı geldik ya buraya gene. Saçma sapan işler. Yemeğimi de yemedim.
<laughs> Oyuncak aldık Kiko'ya, şimdi oyuncakları onu eve götürüyor. Etiketi de duruyor. Kiko bak bana bir anneciğim, ne aldın sen? Arkadaşlar bugün bütün rutinimiz kaydı. Şu anda saat 5'e 20 var. Ben eve geldim. İnanın yani eve gelip saat 2'ye geliyordu eve geldiğimde. Bu kadar veterinerin uzun süreceğini düşünmüyordum. Hani kan tahlili falan yaptıracağımızı biliyorduk ama hani bu kadar bekleyeceğimizi bilmiyorduk. 11'den 2'ye yani hatta 10.30 gibi falan oradaydık veterinerde ve 2'ye kadar <laughs> veterinerdeydik. O yüzden çocukları da parka birazcık geç çıkaracağız. Ben Lala'yı biraz önce böyle ihtiyaç molasına çıkardım. Geldik eve. Biraz onun bakımlarını falan yapmak istiyorum. Hani taramak istiyorum. Kış geldi, patilerine böyle bakım yapmak istiyorum. Ama birazcık gerçekten çay içip dinlenmem lazım. 7'ye doğru çıkaracağız Kikoş'u parka. Bir süre parka götürmeyin dedi doktor. Hani belki çimlerden irite olabilir alerji bölgeleri diye. Bir de Türkiye'de var mı bilmiyorum ama şöyle NutriPaw'ın bir ürününü aldık. Bir deneyeceğim açıkçası. Çünkü çok fazla yorumlarda işte öneriliyordu çocukların alerjisi, çocukların diyorum. Yani benim çocuklarım olduğu için onlara çocuklar diyorum. Köpeklerin, kedilerin alerjilerine çok iyi geliyormuş. %100 doğal, işte içinde turmerik, vitamin C, vitamin E, hani böyle doğal şeyler varmış. Böyle bunu bir denemek istiyorum. Bayağı da pahalı bir ürün yani. İçinde 120 adet var. Ve Kiko gene kilo almış. <laughs> En son 38.600'ü, şimdi 40.400 olmuş. Annem geldiğinden beri beslemiş çocuğu yani gerçekten. Neyse doktor hani öyle kilolu değil, bence gayet iyi kilosu dedi. O yüzden içimiz rahat ama yani arkadaşlar <laughs> 40 kilo oldu ya, küçük bir dana. Ben de bir çay yapıp dinleneceğim birazcık.
Umarım bu arada Kiko antibiyotiğe filan başlıyor. Yani hiç istemediğim bir şey. Antibiyotik, kortizon hapı. Yani çocuk mecbur içecek, yani yapacak bir şey yok. Ve ben de hani hep böyle doğal şeyler yedirmeye çalışıyorum. Annem de öyle. Doğal bir şeyler bulmaya çalışıyoruz falan dedikçe antibiyotik, kortizon hapı, bakalım. Ama tek iyileşsin de yani gerçekten yazık çocuğa, yaraları falan o kadar kötü oldu ki ve hani çok bakım yapmamıza rağmen annem de ben de o kadar çok ilgileniyoruz ki taraması, yıkanması, oraların temizlenmesi, hani üstüne titredikçe olur ya daha fazla şey oluyoruz. Neyse şöyle tahtaya vurayım ya. Neyse. Şimdi çayımı içeyim. Bu da umarım iyi gelir. Eğer iyi gelirse ve Türkiye'de de varsa mutlaka size geri dönüşümünü yaparım. Belki de eğer alerjisi olan çocuklarınız varsa belki de kurtuluştur, bilmiyorum. Yani şu anda Amazon'daki yorumları falan baktım. Hepsi çok memnun. Valla iyi gelirse parasına falan hiçbir şey demeyeceğiz, alacağız yani. Yeter ki şu böyle alerji haplarından ve kortizonlu kremlerden kurtulsun çocuk ya. Bakalım iyi gelirse tabii ki bir ay falan bir deneyeceğim. Size de haber veririm mutlaka. <clears throat> Şimdi birazcık çay keyfi yapayım ben. Sonra da Lala'nın bakımına geçelim. Şimdi Lala'nın park saatiydi ya, parka da gitmediği için şu an böyle bir aktif durumda. Ben de rahatça çayımı içeyim diye onunla saklambaç oyunu oynuyorum. Yani ben üzerinden değil de topunu saklıyorum evde bir yere. Onu bulmaya <laughs> çalışıyor. Bu sefer de zor bir yere sakladım. Hani uzun uzun çayımı içebileyim diye. Bakalım ne zaman bulacak. Şu an ayak seslerini duyuyorum. Pıtır pıtır geziyor evde. Bak göstereyim. Çok komik ya. Bak. Arıyor şu anda.
Neyse, yarım saat falan bana zaman kazandırdı bu saklambaç oyunu. Şimdi dinleniyor, uyuyor. Ben de çayımı içmeye devam ediyorum. <laughs> Ay arkadaşlar, bugün ben çok yorgunum ya. Bence suratımdan da belli. Gerçekten bayağı yoruldum. Bir de bugün cuma günü ya. Haftanın yorgunluğu şey yaptı beni. Çarptı. Yorgunum. Çok yorgunum. Uyuyor. Muhteşem. Ama her anda ayaklanacakmış da gibi. Nereye geldik ya? Hadi gidelim Con Conlar. Diğer Con Con da burada. Hadi gidelim. Hadi Lola. Anne çağırıyor. Hadi. Hadi Lola. Hadi görüşürüz geç. Hadi bay.
Günaydın dostlar. Ay ışığım. Şimdi bugün bir cumartesi günü. Ve bugün çok bir planım yok açıkçası. Belki akşam dışarı çıkabiliriz ama ondan da emin değilim. Çünkü birazcık eşim adım adım
Minik minik hastalık belirtileri veriyor. Ben de hazır böyle sakinken ev, Lala falan da uyurken şu süs eşyalarını eve yerleştirmek istiyorum. Aslında yılbaşı ağacını kurarken komple evi süsleme, hani tek bir konsepte yapmak istiyordum bir günde. Ama gerçekten poşette duruyorlar. Ve dedim ki yani kullanayım. Zaten şurada yılbaşına hani bir ay var. O yüzden hani kullanayım yani, bir ay kullanıp hemen kaldırmak istemiyorum. İşte yastık kılıflarını koyacağım. Bazı süs eşyaları almıştım. Onları yerleştireceğim. Hem de keyifli olur diye düşünüyorum. Yani böyle akşamları çay içerken o görüntü falan beni çok mutlu edecek. O yüzden öyle bir planım var bugün. Kendime şöyle büyük bir su hazırlayacağım. Büyük bir su dedim, yarısı bile dolmadı. Suyumu içerken, içerken, içerken bunun üstüne şimdi birazcık şey katacağım. Sıcak su da katacağım ki böyle ılısın. Hatta katayım. <clears throat> Tamam, bu suyumuz kaynarken biz şu eşyaları bir halledelim bence. Keyifli olacak. Anneciğim sen ne yapıyorsun ya? Alamadın uykunu değil mi? Alamadın. Böyle durduğuna bakmayın arkadaşlar. Biraz sonra topu getirir kesin bana. Ya bunu aslında çekmiştim yılbaşı süslemelerini falan ama içinden şimdi kuracaklarımı çıkaracağım. İşte bunları kullanmaya başlamak istiyorum. Şu yılbaşı ağacına takacağım şey. O yüzden bunu boş ver. Şu bir süs. Bunu kullanacağım. Şu bir süs. Ağaç süsleri. Yastık kılıflarını takacağım. Ve battaniyeyi de sereceğim. Ve şöyle bir ağaç da almışım. Bu da. Gerisi bir de masa örtüsü. Masa örtüsünde kullanmaya başlayacağım ben. Yeter artık. Bir de mutfak şeyleri. Ne halledeceğim? Şunu bir yere asabilir miyim diye bakıyorum. Bunu herhalde bu yılbaşı ağacına asılır. Bu kalsın. Bu da yılbaşı ağacı. Zaten şöyle bir yılbaşı ağacı süsü de almıştım. Bu da kalacak artık şöyle köşede. Şimdi başlayalım. Önce şunları koymakla başlayayım ben en iyisi.
Yani bu arada bu şey çöpü değil. Şey yapıyoruz ya, plastikleri işte kartonları ayırıyoruz ya. Bu plastikler çok çabuk doluyor. O yüzden dolabın içine sığmıyor. Ben de hep böyle ayrı tutuyorum. Ama yani kötü gözüküyor. Mesela bu kirlenmedi aslında. Ama şöyle değiştirebilirim diye düşünüyorum. Mesela şu yeşilliği koyabilirim şimdi. Ay çok güzelmiş. Böyle açmamıştım ben. <laughs> Böyle güzelmiş. Şöyle yapayım. Çok güzel olmadı mı? Bunu da işte bu kirlenince diye şimdi güzelce. Bunu da açayım. Bu da çok hoşmuş. Bunu da beğendim. Bunları izlediyseniz videoyu, alışveriş videosunda Primark'tan aldım. Fiyatları da gayet uygundu. Şeyleri de güzel. Kumaşları da çok güzel. Bunu kaldırayım ben. Şöyle. Tamam. Bu kadardı. <laughs> Süsümüz. Ay şu suyu da içeyim. Ya umarım şu ışıkların da pili vardır. Çünkü yani saçma olacak ışığı yanmazsa. Şimdi sıra geldi şu kutuyu açmaya. Ay çok heyecanlıyım. Yani akşam <laughs> bu ışıkların altında çay yapıp kitap okumanın hayalini kuracağım. Şöyle bir şey. Bakın. Gösteriyor muyum? Şimdi dua edelim. Şunu çekince çalışsın. Bakayım. <gasps> Çalıştı, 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 çalıştı. Tamam, şimdi kapatayım. Bunu nereye koyabilirim? Bir düşünelim. Bir düşünelim. Şimdi bazı seçenekler. Şimdi burayı yapabilirim. Böyle ağaçlı bir şekilde. Burayı organize edebilirim. Ya da aklımda olan, bu arada suyum kaynadı, şurası da olabilir. Şurası da olabilir. Ben bir düşüneyim bunu. Kendime bir limonlu su arası veriyorum. Tamamdır. Tamam. Devam ediyoruz.
Bakın konsept olarak şöyle düşünüyorum ben. Şunu şöyle koyayım. Şunu şu ağacı şöyle. Ağacım yamuk duruyor ya. Bir de şu ağacı ya da şöyle gibi düşünüyorum. Bunun ışığı var mıydı? Yok. Hani şöyle düşünüyorum. <laughs> Baby sus. Bir de şöyle. Galiba ortada olunca daha güzel oluyor. Bunu yapacağım. Bu arada şu da var ama bunu galiba mutfağa <laughs> ya bir şey söyleyeceğim. Çok konuşuyorsun. Al ceza olarak bu bölümü koyacağım yani YouTube'a.
I will denounce you.
Bak sana <laughs> diyor ki seni şikayet edeceğim ve şu an dolabın arkası. Yeter ya. Bıdı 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 bıdı.
I'm not accepting.
İyi de çekiyorum, çekiyorum. Bir sus, şurada konsept bir video yapmaya çalışıyorum ya. Heh, heh, yakalandım.
I am not accepting.
Arkadaşlar ya. O zaman sus o zaman.
Court. You will have to pay me a fee.
<laughs> Ya da şu, ama galiba bunu şeye koyacağım. Aspiratörün üstüne koyacağım. Bir de şöyle geyik almıştım <laughs> ya. Abi çok zor şartlarda video çekiyorum senin yüzünden ya. Bir de şu var. Bakın. Aa, bu durmuyor mu? Ha, duruyor. Bir de bebişi var burada. Şöyle. Ama galiba şu ikisi bir ve şu üçü bir. Şurayı ben bir halledeyim. Şurayı yapacağım çünkü büyük bir ihtimalle. Şu bölümü kaldıracağım. Birazcık bu tarafa çekeceğim. Bunlar da güzel de kitaplar burada ya. Şöyle koysam. Şunu birazcık böyle iteklesem. Bunu böyle, böyle ve böyle yapsak. Şunu şuraya koysam. Şu alana koyabilirim bence. Heh, düştüler, gördün mü? Şöyle ve şöyle. Çok güzel olacak var ya. Muhteşem olacak şimdi. Tamam, bunu da şöyle koyacağım. Ya da bu böyle mi acaba? Şöyle. Ama gözükmüyor ki böyle. Şöyle koyayım. Hı. Ay çok güzel oldu. Çok tatlış oldu.
Bakın. Burası böyle oldu. Şimdi sırada aspiratörün üstü var. Şimdi şuraya da şunu koyalım. Tam <laughs> ortada. Ay çok güzel oldu ya. Çok mutluyum. Veli de arkadan diyor ki ne yapalım kısmet, benim de sahip olduğum şey bu. Benden bahsediyor. Ama sanki bu burada olmadı gibi. Dur bakayım. Bir de şunu koyayım bebişine. Bakayım. Oldu mu sizce? Bence sanki geyikler şurada daha mı iyi olurdu ki? Yo, güzel oldu ya. Bir de buraya ışıklar koyacağım gece. Bence güzel oldu. Tamam, sıra geldi battaniyemizi koymaya. En güzel kısımlardan bir tanesi. Şu artık çöp. Şu beyaz daha kirlenmedi. O yüzden belki bunu şöyle bir attırabilirim. Var ya, muhteşem oldu, muhteşem. Ve boyutu da iyiymiş bu arada. Ay sıcacık olacak şimdi akşam. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Ay muhteşem olacak gençler. Şöyle sıkıştıralım. Bakayım. Güzel oldu bence. <laughs> Çok güzel oldu. Şimdi yastıklar. Önce bu geyiği koyalım.
Değil mi?
Geyik.
Ah.
Bu bir.
Yok.
Ve şey oluyormuş mesela, ne derler? Şey çalışmıyormuş mikrofon, ben sessiz sessiz konuşuyormuşum. Hepsini yeniden yapacağım o zaman. <laughs> Yeni baştan. Öyle olacak. İnşallah çalışıyordur. <laughs> Çünkü hepsini yeniden paketine falan koymam gerekecek yani. Bu iki. <laughs> Ve de diyor ki dikkat et, bu aldığın oyuncaklar gece canlanabilir. Bak şimdi öyle şeyler söylüyor ki benim bilinçaltıma giriyor, sonra benim rüyama giriyor bunlar.
You didn't see Toy Story.
<laughs> Oyuncak hikayesini izlemedin mi diyor ya. Ne alakası var?
That's it.
Ama sen korkunç bir şeymiş gibi söylüyor.
It will smile to you at night.
Ya tamam, bu korkutucu bir şey değil ama mesela Chucky yani. Chucky bebek ayrı bir olay. Ya bu canlansa ne olacak? Hani beraber oturur süt yeriz. Pardon, süt içeriz, bisküvi yeriz. Bu da 3. Ay çok güzel. Vallahi kendi kendime mutlu oldum ya şu an. Dur bir yapalım şimdi şunu şeylerini. Şu ortada kalsın bence geyik. Şöyle, şöyle. Anneciğim kuyruğunu bir çek. Heh. Şöyle.
Ben de bakalım.
Ha? Hiç anneanne evi falan deme Bey. Sen anlamıyorsun bu işlerden. Ay çok güzel <laughs> oldu. Çok güzel olmadı mı ya? Muhteşem oldu. Tabii şimdi şöyle düşünün. Şu sineklik falan kalkacak. Bir de şuradaki konsepti değiştireceğim. Buraya da böyle çok güzel çerçeve alacağım. 3 tane kurşun askerim buldum. Sipariş edeceğim. Hani bu yaz konsepti buradan kalkınca burası... <laughs> Niye bana öyle? <laughs> Ya şaka yapıyor. Bak bak. Bak.
Don't take me.
Ay çok güzel oldu ya. Yani şurası da gidince, hani şuradaki konsept, şuraya da yılbaşı ağacı gelince burası tam hayal ettiğim gibi olacak. Muhteşem oldu. Çok mutluyum.